Cümleten selamlar arkadaşlar. Çoğu ürünümüz boyandı. Çoğu ürünümüz daha yeni geldi. Siparişi olan arkadaşlar. Ürünlerimiz biraz gecikiyor, kusura bakmayın. Havalar malum soğuk. Bir de imalathaneden ürünler geç geliyor. Burada Megane 4 var. Linea'nın seti var. Sembolün yan marşpiyeli var. Gene burada yarasa spoilerimiz var. Sembolün. Gene burada Sembol Önek, Linea, Egea, Egea, Megane 4. Bu gene Sembolün yan marşpiyelleri. Bu ürünlerimiz de daha yeni geldi siparişlerimiz. Honda iki bacak spoiler. Gene Sembolün yarasa spoilerleri. Bunlar Megane 2'nin yan marşpiyelleri. Gene Honda'nın iki bacak ışıklı spoileri. Bu gördüğümüz ürünler yüksek spoilerler arkadaşlar. Birisini Sembole takacağız. Birisini dükkana. Burada CRV spoilerimiz var. Burada gene Linea'nın ön eki var. Bu Sembolün arka eki. Bir tanesi kargo olacak Sembolün ön ekle. Bir tanesi gene burada takılacak. Gelmedi. Burada takılacak arkadaşımızın ürünü daha gelmedi. Bekliyorum. Eksiklerim var demiştim. Egea'nın yan marşpiyeli geldi. Bu boyanacak. Gene Sembolün ön eki burada. O neymiş? Aynen, Linea'nın makyajlı ön burada. Linea'nın yan marşpiyelleri gelmemiş. Siparişlerimizde eksiklikler var. Dediğim gibi imalathaneden geç geliyor ürünler. Malum hani havalar soğuk. Geç çıkıyor. Siparişi olan arkadaşlar, ürünlerimizin çoğu geldi. Yarısı geldi, yarısı gelmedi. Bir an önce sizlere tamamlamaya çalışacağım. Bugün bir tane Linea önek taktık, gönderdik. İşte bu ürünlerimiz montaj olacak. Bu ürünlerin yarısı boyalı da içeride var arkadaşlar. Hani burada yan marşpiyeller eksik bazı arkadaşların. Bu Megane 4'ün ne eksik? Egea'nın ön tamponu 2 burada. Yanlar eksik. Boyanacak. Daha yeni geldi. Bu Egea'nın yanları, önü, yanları da orada arkadaşlar. Duvarda asılı olan. O da boyanacak bu renge. Ürünlerin hepsi fiber arkadaşlar. Bu şekilde hazırlıyoruz. Boyuyoruz. Yarısı kargo oluyor. Yarısı burada montaj yapıyoruz. Yerimiz İstanbul Pendik.